Alçaklara aynen iade ederim. Ben Mustafa Kemal'in devrimcisiyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne bugün katılmadım. Benim bir mücadele ürünü olduğumu unutuyorlar. Ben büyük bir kavganın ürünüyüm. Ben bu kavga için yetiştim. Ben bu kavga için, mücadele için, ben saray düzenine son vermek, Türkiye'yi demokrasiyle, Türkiye'yi adaletle, Türkiye'yi ahlakla buluşturmak için kırk yıldır mücadele eden bir adamım. Bana bu tür suçlamaları itibar suikastı olarak yapıyorlar. Aynen iade ederim. Onlar satılık, ben satılık değilim. Onlar hain, ben hain değilim. Onlar dönek, ben değilim. Ben dün de, bugün de, yarın da ölene kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimcisiyim. Bu böyle bilinecek. Bunun üstüne kimsenin gölgesi, karanlığı düşemeyecek. Çünkü ben öyle bir hayat sürüyorum. Bunun dışında hiçbir şey yok.